Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir komut bloğu komutuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi. Bu yani. İnmek de böyle. Böyle iniyoruz. Buzu kıra kıra. Hı. Şunu bir durdurayım ben. Heh. Neyse. Şimdi hemen uzak bir yere gidip nasıl yapıldığını gösteriyorum. Ve çok basit. Sadece bir komut bloğu ve sadece bir şalter gerekiyor. Yağmuru bir durdurayım. Tamam. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi önce şöyle execute yazıyoruz. Execute yazıyoruz. Sonra et a 3 tane dalgalandırma işareti. Sonra set block yazıyoruz. Set block. Ve şimdi yine 3 tane dalgalandırma işareti. Çok önemli dalgalandırma işareti. Bu arada ben yapıyorum. 1, 2, 3. Tamam. 3 tane dalgalandırma işareti yaptıktan sonra şey yazıyoruz. Neydi o? Ha, snow. Sonra eşittir. Buraya bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu. Durum böyle miydi? Herhalde böyleydi. Layer yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey. Tabii ki de sahte komut. Gerçek komutunu göstereyim mi? Göstermemi istiyorsanız 100.000 like'e geçeceğiz. Tam çok fazla oldu. 100.000 like gerçekten çok fazla oldu. İşte sahte komut. Like atmazsanız bir kere sahte komut yaparım. Gerçeğini yapıyorum bu sefer. Böyle execute yazıyoruz.
İkinci de yine et P bu sefer. Sonra 3 tane dalgalandırma işareti. Tamam. Bilin bakalım şimdi ne yazacağız. Yorumlara yazın. Yazmanızı bekliyorum. Yeter. Bulanların yorumuna kalp atacağım. Kesin kimse bulamadı. <laughs> İki tane dalgalandırma işareti. Bir iki. Sonra eşittir 1. <laughs> Sonra yine bir tane dalgalandırma işareti. Şaka yaptım. Aralıklı. Ve 2 yazıyoruz. Sonra uyarı yinele. Redstone gerekiyor da kalsın. Şimdi buna şalter koyun. Açın şalteri. Tadam. İnmek istiyorsanız bir saat şöyle uğraşacaksınız. Böyle iniyorsunuz. Ama eğer buzdan bir ev yapacaksanız bunu yapın. Gerçek hayatta Allah'tan. Arkadaşlar komut bloğunu buz yaptım. Neyse, komutu gördünüz en azından. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.